Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Soğanımızı, sarımsağımızı doğradık arkadaşlar tenceremize. 2 tane soğan doğradım. 3 tane sarımsak doğradım arkadaşlar. Bunu hafif kavuruyorum. Şimdi biber de doğrayayım arkadaşlar. Onu da atayım. Böyle bunu da yıkarım biberimi. Alıp geleyim. Bir tane cin biberi aldım arkadaşlar. Acı biber. Böyle. Bunlar da yeşil bahçe biberi arkadaşlar. Kızartmalık almıştım. 3 tane de domates. Ben bunları yıkıyorum canlarım. Kevgirimde yıkadım. Bir kenara koydum. Şimdi biberlerimden başlıyorum doğramaya. Tenceremin içine. Bizim evimiz kaloriferli ve şey olduğu için arkadaşlar, doğalgazlı olduğu için doğalgazı almadık daha. Aldık da aboneliği açıktı, kapattırdıktı. Tekrar kendi üstümüze almadık çünkü niye? Evi kiraya vereceğiz arkadaşlar. Giderken içinde yaşayacağız biraz. Giderken de kiraya vereceğiz. Kime vermeye niyetliyiz? Bekar, öğretmen, talebe bile olabilir yani. Yeter ki sağlam olsun. Babalar, anaları şey olsun. İmza atsın, anlaşmayı yapsın. Eşyalı, eşyasız anlaşırız. Evimiz Şerefli Koçhisar'da. Ben evimizi gezdireceğim tekrar size canlarım. Ben şimdi yemeğimi yapıyorum. Her eşyam mevcuttur. Çok güzel eşyalarım. Evim de çok güzel, göreceksiniz. Zaten daha önceden de yayınlamıştım. Evimi gezdirmiştim size. Ama daha düzenimiz tam şey olmadı. Yani düzenimiz tam da bir yerleştireyim hep bütün odaları. Ondan sonra Misafirlerim de gelecek arkadaşlar. Allah izin verirse. Onları ağırlayacağım. Böyle gerçekten çok güzel bir ev. Çok faydalı bir şey. Alanın elinde kalır hesabı. Çok faydalanacak evlatlar. Şu var bu yok demeyecek. Hani ikimizin de bayramında benim de anamızın babamızın hayrına. Rahmetli annemin eşyalarından da var burada verdi. Kızım güle güle otur dedi. Onun anılarından da koyacağım. Çünkü niye? Annem okuyan çocuklara çok yardım ederdi arkadaşlar. Severdi okuyan çocukları. Ondan sonra o yüzden okuyan çocuk da olabilir. Sağlam olsun yeter ki dediğim gibi. Beni uğraştırmasın. Ben onlara hiç karışmam arkadaşlar. Onca benim okuyan da talebe de koydum. Öğretmen de koydum. Kimsenin bir şikayeti olmadı şimdiye kadar. O yüzden duyurulur burada. Koçhisar'a tayini çıkar. Aile bile oturabilir arkadaşlar. Sadece çantalarını alıp gelecekler. O şekilde.
Şu kömürleri koyuyorum.
He he, kömürleri koy oraya. Ben onun için koymuştum. Onu sen mi aldın geri?
Yok.
Ha, ben almışımdır belki. Şimdi çiçek cacığı yemeği yapıyoruz arkadaşlar. Heves güves burayı döşedik arkadaşlar. Hiç sormayın niye gelip oturamadığımıza. Oraları hiç açmayın. Ben sonra size anlatırım. Ama ne yapalım? Biz de parasından faydalanırız arkadaşlar. Buz gibi yerim parasını. Oh. Kendi malım değil mi? Tapulu malım. Kimseyi haram sade yapmayacaksın arkadaşlar. Kârına alıştırmayacaksın. Bunu böyle bilin. Çünkü vazgeçmiyor senin haramından, helalini haram yapmaktan.
Şimdi domatesini koyduk. Kavuruyoruz arkadaşlar. Soğanını, domatesini, biberini. Çok güzel bir yemek çeşidi bu arkadaşlar. Koçhisar'ımızın yöresel yemeği. Geleneksel yöresel yemeği. Bu yöresel yemeklere girer arkadaşlar. Bunu her yer bilmez. Ah bir de cicik kulağı elime geçse de. Vallahi kurusundan olsun satın alırım yani. Getiren olursa. Koçhisar'dan tabii ki. Başkası bilmez. Ben şimdi Koçhisar'dayım arkadaşlar. Getiren olursa satın alırım yani. Cicik kulağı. Götürürüm Antalya'da yaparım. Tuğbişime de götürürüm. Tuğbişime de gideceğim. O sever öyle şeyleri arkadaşlar. Geçen sene Şükran teyzesi vermişti, götürmüştüm. Pişirmiş, çok güzel yedim anne dedi. Tuğbişime de götürürüm giderken satın alırım yani. Getirip satan olursa. Durumlar bizden böyle canlarım. Bizi buralara sığdırmayanları Allah da buralara sığdırmasın. Allah'tan dileğim o. İnşallah Allah muradımı verir. Ben de rahat rahat gelirim evime kalırım arkadaşlar. Siz de dua edin lütfen benim adıma. Kimse kimsenin hayatına şerh koyamaz. Şimdi şeyi getireceğim canlarım. Doğradığım malzemeyi getireceğim. Onları buradan süzeceğim süzgecimde yine.
Bayağı da bolmuş malzemesi arkadaşlar. Ama bu azalır. Isınınca azalır canlarım. Böyle. Ağzını kapatıyorum. Tuzunu attım. Bu kavrulmaya başlasın. Böyle. Şimdi o kadar güzel ki elbezlerim hiçbirine de kıyamıyorum. <laughs>
Şuradan nerede?
Vallahi hiçbirine de kıyamıyorum, alamıyorum. Allah'ım yarabbim. Şunlardan alayım bari, bunlar ucuz. Daha iyi bunlar. Çok güzel onlar. Gaziantep'ten almıştım. Şöyle.
Şimdi bulgurumuzdan da atmamız gerekince onun için bulgurumu getirdim arkadaşlar. Biri sarı bulgur olacak. İşte göz kararı atarım. Kaç kaşık atacağıma görürsünüz o zaman. Şimdi daha ısınmamış, inmemiş arkadaşlar. Altı hafif yanıyor ya. Azıcık fazlalaştırsam bu alttan da ateş alıyor arkadaşlar. Onun için mutfakta oturuyorum. Tehlikeli olmasın diye böyle mutfakta oturuyorum. Tehlikeli olmasın diye mutfağım arkadaşlar. Bu da buradaki mutfağım. Balkonum. Böyle canlarım. Bunlar da böyle. Gezdireyim sizi. Böyle bıraktım gittiğim gibi duruyor. Böyle arkadaşlar. Her şeyim var. Çok şükür. Daha iki sepette yine eşya getirdim. Mutfak eşyası, cam eşya. Oradaki fazlalıklarımı orayı da azaltmaya çalışıyorum arkadaşlar. Un muymuş o? Aa, orada bir şey var, un galiba. Pasta yaparım burada. Yavuz Selimlerim gelecek. Onlara pasta yapsın annesi. Böyle arkadaşlarım. Böyle. Çok detaylı temizlik yapamadık ama gene de güzel oldu. Daha düzenleme yapacağız. Yine daha temizlik yapacağız. Durumlar böyle. Daha sereceğiz paspaslarını falan. Yüzeysel temizlik yaptık. Gene de tertemiz pırıl pırıl arkadaşlar. Evimiz güzel çok şükür. Şu banyo kovası ayrı koyuyor. Burayı kiraya vereceğimiz için burada kendi özel eşyalarımız olduğu için bu demir kapıyı yaptırdık arkadaşlar. Kitleyip gidiyoruz. Kapımızı kapatıyoruz. Hiç alakası olmuyor kiracıyla. Bunlar böyle arkadaşlar. Antalya'dan getirdim bu sepetleri. Böyle sularımız, sodalarımız. Sularımızı Antalya'dan getirdik. Burada pahalı diye canlarım. Dolabı doldurdu eşim.
Böyle. O yemek pişirirken fırın getirdim yine bir tane daha arkadaşlar. Bir masayla bir fırın getirdim. Bu sirke kuracağım bunu arkadaşlar. Buna da şey ettireceğim, mermer. Bir gün de bununla uğraşırız gitmeden. Geçen geldiğimde yaptıracaktım, vaktim olmadı. İnşallah bunda vaktim olur da buna mermer yaptıracağım. Sehpa olarak kullanacağım arkadaşlar. Bunu. Böyle bir şey işte. Burada da geçen sene Yiğit yattı. Bunu çocuklara işte bekarlara vereceğim ya evi. Oraya koyacağım. Bir tane daha böyle alacağım arkadaşlar. İkisini yatak odasını kaldıracağım. Kendi yatak odamı buraya koyacağım arkadaşlar. Yatak odam çok güzel, vermem. Öyle işte. Onu kaldıracağım. Bu benim kapımın süsü. Bu mandal sepetim arkadaşlar. Ay çıkma be. Düşme. Bu benim kapımın süsü. Her evimde kapının süsü olur arkadaşlar. Bu da mandalım, bu balkonum. Bu öbür tarafım var. Ha. Bu şeyin hortumu yıkamış eşim. Süpürgenin. Böyle arkadaşlar. Bu ağaçlarımız. Ne ağacıydı ya? Vişne, vişne, vişne ağacı. Vişne ağacı arkadaşlar. Çok güzel vişnesi olur bu ağaçların. Kayısılar öyle dolu arkadaşlar. 3 sene önce mi 4 sene önce mi geldim de kayısı topladım arkadaşlar. Aşağıdaki eltim zehirli yılan. Bana yedirmek istemedi, aldırmak istemedi. Oğlu koca ördü yine. Ben de benim kamyonumu aldılar, 8 bileziğimi aldılar, 8 bilezik kadar da altınımı aldıkları halde ben ona katlanmışım da onlar bana bir kayısıyı vermek istemediler. O kadar üzüldüm ki gittim, felç geçirdim arkadaşlar. Beyin kanaması geçirdim. Pıhtı atmış. Allah beni kurtardı, böyle etti. Bunlar çok vicdansız arkadaşlar. Ama Allah hiçbir yerlerinden belli değil. Daha aç gözlüler, o kadar aç gözlüler ki. Versen her şeye konacaklar geri. Borç ödemek dursun. Borçtan borçtan haberleri yok onların. Haramzadeler alışmışlar. Süt çok önemli arkadaşlar. Sütsüz bir ailenin çocuğu sütsüz oluyor. Evlatları da aynı onun gibi oluyor. Durumlar böyle bizden. Şimdilik yemeğimize gidelim. Ay ay ay. Takıldım arkadaşlar. Hı.
Ha bir de yatak odasını göstereyim. Dağınıktır belki, geçmedim oraya ama. Şeyler çok dağınık değil. Şimdi arkadaşlar böyle bu yatak odasının bu yerdekiler olabilir de koltuğumu alacağım, bu yatağımı alacağım. Ondan sonra örtümü alacağım. Buranın örtünü farklı edeceğim. Bu benim bana ait yani. Bunu o kapalı odaya alacağım. Buraya iki tane baza koyacağım arkadaşlar. Öyle işte. Perdeler merdeler duracak. Böylece kiraya vereceğim ben. Ondan sonra böyle bu dolap duracak arkadaşlar. Dolabı kullansınlar. Böyle işte. Dolap kullansınlar. Paçamın biri yerde, biri gökte. <laughs> Aman yarabbim, bu inmiyor dar. Şimdi <laughs> bu kalacak. Bu televizyonun şey kağıdı. Televizyonu oğluma vereceğim. Yavuz Selim'ime. İçine koyacak, babası verecek. Bunlar da bu odada böyle böylece verilecek arkadaşlar. Bu kırmızıyla mavi Yiğit'e alabilirim. Çünkü Yiğit bunda oyun oynuyor. Oyunları var. Bunlar da zaten torunlarımın arkadaşlar. Bu iki kanepeyi koyarım böylece bu odaya yeter. Başka da bir şey koymama gerek yok. Halısı aynı şekilde verilecek. Televizyon aynı şekilde verilecek. Oturma odasında da yine televizyon olacak arkadaşlar. Bu neymiş bu? Benim sabahlığım arkadaşlar. Sabahlığım. Böyle temizleyip düzenleyip edecektim. Şu paspaslarımı yine burada da fırlatmış. Adamın fırlatmaktan başka bir <laughs> hali yok. Paspas canavarı. Bu banyom arkadaşlar. Hı. Banyom bu. Her şeyiyle vereceğim işte. Banyo, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bak sıcak suyu, her şeyi, her şeyi var. Gelsinler, biz buradayız. Buradan kiraya vermeden gitmeyeceğiz. Anlaşırız arkadaşlar. İsterlerse eşyası da verebiliriz. Eşyamızı içeriye alırız. Eşyası da verebiliriz. Böyle arkadaşlar yüklüğüm. Getirdim her şeyimi. Güzel güzel. Buralarda ne var? Sana. Tuttuğumu getirmişim canlarım. Tuttuğumu getirmişim. İşte böyle güzellerim. Ay 21 olmuş.
Ne?
21 dakika olmuş. Şimdi yemeğimizi ısınmış. Bunu bir karıştıracağız.
Bu bornozları da vereceğim arkadaşlar. Bu bornozu vereceğim. Kapı süsleri. Bu buranın aslında. Bunlar sofralarım arkadaşlar. Tepsilerim, süzgecim. Bu ikiliyi Koçhisar'daki evime, buzdolabıma götüreceğim. Ivır zıvırlar var canlarım. Her şey var. Bu yine bir paspasım. Paspaslarım. Burada da yine bir fırınım var. 3 tane fırın var bu evde arkadaşlar. Çok fırın. Çöplerim. Yemeğim pişsin bakalım. Sonucu göstereyim ben. Artık. Şöyle koyayım. Şimdi bulgur koyma zamanına gelmiş arkadaşlar. Bu iyice ısınmış böyle. Bulgurumuzu koyalım hep birlikte. Sizinle birlikte. Haydi koyuyoruz.
Şöyle. Bulgurumuz böyle canlarım. Açabilirsek kapağını açalım. Heh, kolaymış. Şimdi bir şöyle gezdireyim. İki. İki tane yeter arkadaşlar. Bir de şöyle koyayım, tamam. 2,5 gibi koydum arkadaşlar. Bir karıştırayım bir bakalım. Bence iyi gelecek. Şişecek ya onlar. Çok bulgurlu da iyi olmaz arkadaşlar. Güzel olmaz. O ne bulgur bulgur yersin. Şimdi bu aşamada biraz da tereyağı vermede fayda var. Birazcık da tereyağı vereyim. Tereyağı nereye koymuştum bayrağı?
Öleyim.
Tereyağı kabını.
Tamam.
Azıcık tereyağı koymak istiyorum. Güzel olur, lezzet verir. Kaşığımla. Bu kadar arkadaşlar, tereyağı veriyorum. Yiyenlere afiyet olsun, kısmet olanlara afiyet olsun. İsterim bütün evlatlarıma kısmet olsun. Misafirlerim gelecek arkadaşlar. Kısmeti olan gelecek inşallah. Koydum artık. Bulgurun da işi bitti, tereyağının da işi bitti arkadaşlar. Ay hiç yer kalmamış. Şuraya sıkıştırayım. Bunu da iyi kapatayım, ziyan olmasın. Tereyağı düşmüş. Heh. Böyle yerine koyayım bulgurumu. Karıştırayım tekrar bunu. Biraz da bundan kavrulsun arkadaşlar. Az su koyacağız. Bir su bardağı hazırlayayım. Gerekirse eklerim arkadaşlar. Normal. Şöyle su bardağım arkadaşlar. Bununla bir su bardağı hazırlayayım ben. Gerekirse tekrar eklerim ben. Çok sulusu da iyi olmaz, çok susuz da iyi olmaz. Görüşürüz canlar. Şimdi durumlar böyle arkadaşlar.
Şimdi yemeğimiz pişiyor. Bulgurunu verdik. Suyunu vermedik. Böyle bulaşık makinem, ocağım, alt tarafları edelim arkadaşlar. Daha düzeltilmedi. Koyduğumuz gibi elimizi sürmedik buralara. Böyle canlarım. Gaziantep'ten getirdiğim malzemelerim olduğu gibi buralara döşedim arkadaşlar. Böyle. Gaziantep'te bunun fabrikası var arkadaşlar. Bunlardan parçalar çıkıyor. Onları böyle yapıp satıyorlar. Ben de aldım. Çok aldım hem de. Çok da güzel. Bu da Gaziantep'te İbrahim diye bir öğrencim vardı arkadaşlar. Onun hediyesi Öğretmenler Günü'nde. Hala saklıyorum İbrahim, bilesin. Bu İbrahim adından tiksindiren insanlar oldu ama seni severim ben. En güzel peygamberimizin ismini bazı insanlara hiç yakışmıyor. Her yönden. Böyle arkadaşlar. Kişiye göre değişir tabii. O onun ahlakı. Böyle arkadaşlar. Aman benden uzak olsunlar, Allah'a yakın olsunlar. Cehennemin dibine kadar yollar var. İşte böyle canlarım, evimin içi düzeni. İnan ki bir özel bir şey yapmadım. Geldim geleli. Yerleri temizliyoruz işte. Yerlerde çok toz olmuş. O kadar da olmamış ama gene de tozluydu tabii. Bir yıl hiç girilmedi eve. Öyle işte güzellerim. Aa, çekmemiş miyim ben? Yanlışlık oldu galiba arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın da. Ben birazcık sonucu göstertirim. Onu da başa koyarım. Bir bakayım yanlışlık nerede oldu.